Telefonunu karıştıracağız. Ama ona başka video çekecekmişiz gibi göstereceğiz. Hadi gel.
Evet.
Telefonu karıştıracağız. Snapchat falan.
Ne videosunu çekeceğiz
Sağ sol challenge yapacağız diyeceğiz.
Zeynep sağ sol challenge yapacağız.
Sağ sol challenge yapacağız. Hadi git şey kulaklığını yolla getir.
Tamam.
Ay Allah.
Ya!
<laughs> Kapıyı kapat.
Kilitledim, kilitledim, kilitledim. Kilitledim. Hayır giremezsiniz, kilitledim.
Kilitleniyor arkadaşlar böyle açalım.
Arkadaşlar kilitledim. Aç seni gebertirim. <laughs> Vallahi.
Gel gel Snapchat'e bakalım. <gasps> Gel birisi var.
Oha aşkım diye birisi var.
Hayır sevgilim.
Sevgilim.
Bas. Dur.
Ne yazmış?
Dur şuradan bakalım.
Oh! Adı ne yazmış?
Bebeğim seninle burada sohbet etmek eğlenceli, ne yapmak istersin bebeğim? Aşkım evlenelim demen çok tatlı diyor. Gerizekalı. Aşkım.
Oh, arkadaşlar görüyor musunuz? Snapchat'te sevgilisi varmış Zeynep'in. Sevgilim. Arkadaşlar görüyor musunuz bunu?
Oo, şimdi tamam. Snapchat hep kalsın.
Tamam bak.
Şimdi bakalım bunlar
TikTok'una bakalım.
yok. Tamam bakalım kimler takip etmiş.
Arkadaşlar sevgilisi var.
Oğlum.
Evet çocuklar, bugün kopya nedir, nasıl çekilir, en iyi kopya çekme yöntemi nedir onu öğreteceğim hepinize. Ahmet hocam hayırlı dersler. Müdür bey hoş geldiniz. Vallahi hiç hoş geldiniz.
Gamze Kartal takipte.
Allah duyuyor mu? Delikten gözüksene mi? <laughs> Snapchat'te sevgilin var senin.
Bakalım.
Senin Snapchat'te sevgilin mi var? Yok. Sevgilim, bebeğim falan yazışıyorsun. Yok dedim sana. Ya hayır gördük. Bütün mesajları gördük. Oo, bayağı bir kişiyi takip ediyormuş arkadaşlar.
Profiline bakalım. Oo, videoları da var. 13 takipçisi varmış. Benimle çektiği videolar bunlar. Evet arkadaşlar, videomuzun yorumunu hemen yapalım.
Gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar hemen.
Açıyor.
Evet çocuklar, bugün kopya ne?
Gel Miray. Ben bakıyorum. Ben karıştırıyorum. Geldi.
Açıyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Arkadaşlar.
Fotoğraflarına bakalım.
Kapıyı aç. Sevgilim.
Ya bana ne, bana ne?
Telefonumu ver. Yok yok. Dur bir dakika. Sevgilim var. Yok dedim sana. Telefonumu ver.
Kapıyı kapatın ha.
Telefonumu ver dedim.
Ya vermeyeceğim.
Sevgilim diye birisi var. O benim değil.
Ver. Miray bana ver.
Zaten almadım.
Allah! Karıştır Miray, karıştır. Karıştırmaya devam et. Gerizekalı. Karıştırmaya devam et. Tamam karıştır, karıştır, karıştır. Tutuyorum.
Boynumu çekme.
Ya karıştırmaya devam et.
Neyi karıştırayım?
Sen tut, ben karıştır. Narin günler narin. Tamam tut, biz karıştırıyoruz. Bize bakmam lazım. Pinterest'i de var. Neyse.
Tuttum vallahi tuttum.
Koca bacası da var. Başka.
Bırak beni ya, seni gebertirim. Bana ne? Gebertirim seni. Yok. Ah!
Arama yerleri de var.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sana ne? Hayırdır ya? Hayırdır? Şimdi görürsün sen.
Bir bakalım.
Seni arıyorum. Hayırdır ya? Sen burada. Sana hayırdır oğlum. Hayırdır.
Bakalım sevgilisi de burada var mı? <gasps> Balım diye birisi var.
Gerçek mi?
Kör görüyor musun?
Oha, gerçek balık.
Seni hangi sevgilin?
Sevgilin mi var senin?
Sevgilin mi var? Salak, o zaman balım ne?
Siklet bunu değil mi?
Balım kim Zeynep?
Sana ne?
Ya arayalım.
Zeynep biz sana şaka yapıyorduk.
Ama ya.
Ya şaka gerçeğe çevrildi. Telefon karıştırıyoruz videosu yapıyorduk. Bak bunu biz yapmadık. Balım çiğ. İşte balı ekmeğe sürerken <laughs> balla konuşuyorum. Balım kim?
Anam arıyor. Arda kayıtlı değil. Neden bizim kart yok?
Balım kim ya?
Balım kim? Ya balım
Sevgilin mi var senin?
Neyse arkadaşlar, ben bunu anneme ileteceğim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Bunu annemize şikayet edeceğiz. Maalesef Zeynep gerizekalı niye sürekli?
Balım.